Burası Üsküdar'daki Abdülhamit Han Hastanesi, eski adıyla GATA. Bugün günlerden cumartesi 30 Kasım. Burası hastanemizin bahçesi. Neden burayı çektim? Şu anda tabii hastanede sadece muayene için acil servis çalışıyor. O yüzden de son derece sakin. Demem o ki bu hastaneye yakın olan kişiler yürüyüş yapmak için ya da koşu için burayı tercih edebilirler. Çünkü şu anda park yerinde de bir sorun yok. Bilenler bilir. Hafta içi muayene olduğu günler maalesef park etmek için bir yer bulmak son derece zor. Şu anda gördüğünüz gibi saat 2'ye doğru gelmekte. Öğleden sonra 2'ye doğru gelmekte. Ve son derece sakin, geniş bir alan. Gerçekten yürüyüş için, koşu için son derece uygun. Yani bir nevi çöldeki bir vaha gibi. Maalesef İstanbul'da özellikle şehrin merkezine doğru yaklaştığımız zaman bu tip yerleri çok fazla bulmamız mümkün değil. Fakat Üsküdar bu yönden son derece şanslı bir yer. Böyle birçok yerimiz var bizim. Burası da onlardan biri. Validebağ korumuz var mesela. Hemen Nakkaştepe'de korumuz var. Fıstık Ağacı'nda korumuz var. Çok güzel bu tip yürüyüş yapılacak yerler mevcut. Bu yönden gerçekten Üsküdar son derece şanslı olduğunu söylememiz mümkün. Bu konuda da belediyelerimize teşekkür ediyoruz. Hizmet halk için, o belediye bu belediye gerçekten fark etmiyor. Yeter ki herkes işini düzgün bir şekilde yapsın.
Kimse yapılan hizmetlere şudur budur, şundandır bundandır demeye de hakkı yok. Dediğim gibi düzgün bir şekilde yapılsın. Hak hukuk yenmesin. Fazla da, haddinden fazla da, hakkından fazla da masraf edilmesin. Gördüğünüz gibi gerçekten süper, harika bir yer. Şu güzelliği görüyor musunuz? Burada Enka Mahfili demiş, kamelya personeline aittir denmiş ama hafta sonu <laughs> gördüğünüz gibi kimse yok. Ama tabii gelip buraya oturursanız ne yaparlar onu da tam olarak bilemiyorum. Ama buraları normalde halkın, hastanede halkın, halka hizmet için var. Birilerinin işgüzarlık yapmasına gerek yok. Yani hafta sonu gelip şurada yürümek özellikle belli bir yaşın üzerinde olan kişiler için, bu yöreye yakın olan kişiler için mükemmel. Ağaçların içerisinde güzel bir koruluk var burada. Birçok ağaç var. Çamlar, çınarlar, palmiye. Harika bir yer. Çok fazla yokuşu da yok. Yani rahatlıkla herkes burada yürüyüşünü yapabilir bence. Bu tip yerleri hafta sonları halka açmakta da fayda var. Tabii İstanbul'da en büyük sıkıntımız İstanbul'un son derece kalabalık olması. Bu tip yerlerde böyle halka malka açılınca tabii buraları korumak da biraz problem hale geliyor maalesef. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi mevcut güzellikleri korumada yaşamış olduğumuz eksiklikler. Yani bir kere temiz tutmuyoruz, korumuyoruz. Yani sanki bu tip yerleri kullan, at şeklinde yorumluyoruz.
Burada bazı sanki bunlar eski gibi, acaba tarihi midir bunlar? Tam olarak algılayamadım. Olabilir de. Evet. Kuşlarımız için, hayvanlarımız için bir nevi sebil. Bu tip yerleri ben çok seviyorum. Bir an şehrin içerisinde, şehrin gürültüsünden, patırtısından uzaklaşabiliyorsunuz. Bu da harika bir şey. Elbette ki burası halk açıldığı zaman buraya bir iki tane özellikle Sağlık Bakanlığı tarafından, İl Sağlık Müdürlüğü tarafından her neyse ya da hastane yönetimi tarafından birkaç tane büfe açılabilir ve buranın temizliği, koruması onlara bırakılabilir. Gayet de güzel olur. Yani mutlaka bir çözüm bulunur. Şu anda gördüğünüz gibi hafta sonu cumartesi günü. Hava da çok güzel bugün. Zannedersem bir 15-16 derece dışarıda sıcaklık var. Nefis bir şekilde yürüyüş yapmak mümkün. İşte buraya da bazı spor şeyleri konmuş. Yani dediğim gibi çocuklarımız da buraya, ailemiz de buraya gelebilmeliyiz. Sadece hafta sonları tabii.
Bugün gerçekten son derece güzel bir gün. Herkesin hayatı, ömrü de böyle güzel olsun.